Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem meze tarifi mütebbel yapacağız. Malzemelerimizin miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Tarifimiz için öncelikle 3 adet patlıcanımızı yumuşayana kadar közlüyoruz. Közlenmiş olan patlıcanlarımızı soyuyoruz. Soymuş olduğumuz patlıcanlarımızı saplarından ayırıyoruz. Ve patlıcanlarımızı ince ince doğruyoruz. Közlenmiş olan patlıcanlarımızı bu şekilde ince ince kıyıyoruz. Patlıcanlarımızı doğradıktan sonra 2 diş sarımsağımızı da ince ince kıyıyoruz. Tavamıza 2 çorba kaşığı tereyağımızı alıyoruz ve eritiyoruz. Eriyen tereyağımızın içerisine 2 avuç ceviz içimizi ilave ediyoruz. Biz ceviz kullanıyoruz. İsterseniz fıstık da kullanabilirsiniz. İlave etmiş olduğumuz cevizlerimizi kavuruyoruz. Cevizimizi kavurduktan sonra ince ince kıydığımız 2 diş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Kıyılmış olan köz patlıcanımızı da ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Kavrulan patlıcanımızın içerisine tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuzu isteğinize göre ilave edebilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar ilave ediyorum. Patlıcana kıvam vermesi için 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Ve malzemelerimizi karıştırıyoruz. Malzemelerimizi iyice kavurduktan sonra ocağımızı kapatıyoruz. Ocağı kapattıktan sonra kabımızın içerisine bir su bardağı yoğurdumuzu alıyoruz. İçerisine 3 yemek kaşığı tahinimizi ilave ediyoruz. Ve malzemelerimizi karıştırıyoruz. Malzemelerimizi pürüzsüz kıvama gelene kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Közlenmiş patlıcanlarımızı kabımıza aldıktan sonra üzerine yoğurtlu sosumuzu ilave ediyoruz. Yoğurtlu sosumuzu ve köz patlıcanlarımızı karıştırıyoruz.
Malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Mezemizin sosu için 1,5 yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza alıyoruz ve eritiyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz ve malzemelerimizi karıştırıyoruz. Ben üzerine pul biber ilave ediyorum. Tercihinize göre eklemeyebilirsiniz. Ve sosumuz hazır. Mezemizin üzerine hazır olan sosumuzu ilave ediyoruz. Cevizlerimizi de ekledikten sonra mütebbel tarifimiz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.